Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Yunus Emre Kongre Merkezi'nde 19 Kasım Çarşamba günü düzenlenen konserde sahne alan Duman grubunun solisti Kaan Tangöze'nin performansı, üniversite yönetiminin tavrı nedeniyle kamuoyunda tartışmalara yol açtı. Etkinliğin Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi rektörünün bilgisi ve onayı dahilinde gerçekleştirildiği belirtilirken, Tangöze'nin özellikle çevre ve imar politikalarına yönelik göndermeler içeren “Baltalar elimizde, imarı cebimizde…” sözleriyle başlayan performansı salondaki izleyicilerden ve bazı üniversite yöneticilerinden alkış aldı.
Baltalar elimizde, imarı cebimizde. Biz gideriz ormana, hey ormana. Bakanlar yanımızda, oğulları önümüzde. Biz gideriz ormana, hey ormana.
Bu durum, konseri takip eden bazı kesimler tarafından yönetimin siyasi içerikli mesajlara kayıtsız kaldığı gerekçesiyle tepkiyle karşılandı. Tepkisiz kalındığı iddiası tartışmaları büyüttü. Konserde Tangöze'nin hükümete ve siyasi yöneticilere yönelik eleştirel ifadeler içeren şarkılar söylemesi, bazı çevrelerce devlete ve yöneticilere yönelik saygı sınırlarını zorladığı şeklinde yorumlandı. Özellikle üniversite yönetiminin performans boyunca sessiz kalması ve zaman zaman alkışlarla destek verdiğinin iddia edilmesi, eleştirilerin odağına oturdu.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz diyeyim önden bir söyleyeyim çünkü.
Üniversitenin kamusal bir eğitim kurumu olması nedeniyle, yönetimin bu tür politik içerikli söylemlere karşı daha hassas davranması gerektiğini savunan kesimler, Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi İdaresi'ni, öğrencilerin ve kurumun değerlerini yeterince gözetmemekle eleştirdi.
Baltalar elimizde, imarı cebimizde. Biz gideriz ormana, hey ormana. Bakanlar yanımızda, başkan önümüzde. Biz gideriz ormana, hey ormana. Bu ormanı yaksak da mı satsak, yıksak da mı rezidans çaksak, iyi para ediyor. Bu sinemayı yaksak da mı satsak, buraya da mı bir AVM çaksak, iyi para ediyor.
Bu parka topçu kışlası mı yapsak, buraya da mı bir AVM çaksak? İyi para ediyor. Baltalar elimizde, imarı cebimizde. Biz gideriz ormana, hey ormana. Bakanlar yanımızda, oğulları önümüzde. Biz gideriz ormana, hey ormana. Bu sanatçıyı yasaklasak da mı saklasak, yasaklamasak, örgütten alsak, hep bize çakıyor. Bu yazarın kitabını toplatsak da mı saklasak, yoksa bunu da mı örgütten alsak, hep bizi yazıyor. Bu gazeteciyi oraktan mı alsak, çekiçten mi alsak, balyozdan mı alsak? Komünist mi lan bu? Bu askeri Gılgamış'tan mı alsak, Ergenekon'dan mı alsak? Dik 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 bize bakıyor. Baltalar elimizde, imarı cebimizde. Biz gideriz ormana, hey ormana. Bakanlar yanımızda, Cumhurbaşkanı her yerde. Biz gideriz ormana.